Melodi.
Efendim Bora.
Evinize tuvaletimi yapsam ayıp olur mu?
Olmaz. Yapabilirsin.
Tamam o zaman. Kakamı yapacağım ama.
Yap. Tuvalet kağıdı var mı? Getireyim mi?
Bakayım. Yok galiba.
Hemen getiriyorum.
Tamam. <laughs> Ne oldu? İzleyici sıfıra mı düştü? <laughs> Ciddi olamazsınız. Kordi gel bakayım Discord'da. Ne oldu lan? Anlamadım amına koyayım. Neyi konuşuyor millet? Dur rolü, rolü de çok bozmayalım.
Alo.
Ne oldu?
Ya aniden tüm yayıncılarda bir düşme başladı.
Al bakalım.
Sonra biz direkt zaten Zikra'ya gittik.
Kokulu tuvalet kağıdı bu.
Bizim Zikra'nın log tutan şeyi var ya.
Götün güzel kokar.
Chat'te kaç kişi var diye bak.
Teşekkür ederim. Ben ateş edip geliyorum. Dur.
Tamam.
Tamam sen bir boşa çıktı ben anladım.
Hadi bay.
Ha söyle Kordi.
Chat'te sonra kaç kişi var diye baktık aktif.
Kesin abi abi.
Şu an yirmi beş bin kişi var şu an chatte yani.
Tuvaletini yapıyor Bora.
Değişen bir şey yok.
Ha yani şey,
Twitch kaynaklı bir